Hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte G T A oynayacağız. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Bakalım abim mi oynuyor? Tamam arkadaşlar, hadi videomuza geçelim. Açtım arkadaşlar videoyu.
Niye?
Bir saniye G T A'yı seviyoruz. Arkadaşlar bunun girişi bana çok şey ya, sıkıntılı.
Allah Allah.
Valla buraya girene kadar dört saat sürüyor.
Bakayım mı?
Baksana. Girmiyor. <laughs> Arkadaşlar G T A oynayanlar yoruma. Yorumlara yazsın ki ben de şey yapayım.
Arabam bozuldu, yolda kaldım. Arıyorum, açmıyor orospu çocuğu.
Yani beraber oynayalım.
Ambulans numarası lazımdı. Arabayı yukarı Tahtakale'den itmişim başkente kadar. Senin gibi adamın kellesi kellesi Mehmet.
Arkadaşlar Brawl Stars ve P U B G falan oynayanlar da ne, yorumlara yazsın.
Hı.
Beraber oynayalım. Ben mesela Brawl Stars, P U B G falan o tarz oyunları oynuyorum.
He.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Lanet yani.
Yine video atacağım. Hadi bay bay.